Merhabalar. Arkadaşlar biz şimdi lahana suyuyla çok güzel bir deney yapacağız. Hadi malzemeleri sayalım. Şeker, ondan sonra soda, ondan sonra tuz, ondan sonra limon suyu, ondan sonra karbonat, ondan sonra çamaşır suyu, ondan sonra kolonya. Şimdi başlayalım deneyimize. Bu deneyi mutlaka evde denemelisiniz. Sen ne diyorsun? Başlayalım mı?
Evet.
O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar e, lahana suyuyla ilk defa deney yapıyoruz. Annem bize öğretti bunu. Şimdi hangi renk?
Ben de bunu dökeyim mi?
Kolonya lilaya döndü.
Mor.
Ben bunu diyeyim.
Kendi tarafından başla istersen.
Aynen. Yeşil ya da sarı mı?
Sarıya mı döndü?
Oo, buna bakın.
Devam et.
Çok güzel. Karbonatı deneyeceğim.
Dök dök Ferzan.
Oo.
Bayağı çok dökmelisin.
Mavi. Şimdi limon suyu.
Aa, pembe oldu.
Pembe. Çok güzel.
Çok güzel bir renk oldu. Senin bardakların kaldı.
Evet. Aa, benimki de sıçradı.
O neydi?
Bu.
Aha.
Bence siyah mı, lacivert mi?
Aynı aynı.
Tamam, şimdi sodaya dökelim.
Mor.
Mora dönüştü.
Çok güzel bir mor oldu.
Arkadaşlar iyice bir kar- karıştıralım. Ondan sonra renkleri beğendirelim.
Şunu biraz daha dökelim mi?
Tamam. Oo, yeşil oldu. Bence ondan sonra tabağa hepsini birlikte dökelim.
Olur.
Belki renkli renkli olur.
Karışık. Tamam.
Evet.
Mavi. Mavi oldu.
Evet, çok güzel bir mavi oldu.
Deniz mavisi.
O kolonyaydı değil mi?
Evet.
Aa, bu da kırmızıya dönüştü. Çilek, çilek.
Bence pembe o.
Pembe de.
Mor. İkisi de mor oldu.
O neydi?
Bu.
Karbonat da o.
Hayır, bu karbonat.
O zaman şeker.
Evet.
Tamam.
Aa, mora dönüştü.
İlk üç tane morumuz oldu arkadaşlar.
Evet, diğer renkler de gerçekten çok güzel.
Evet. Sırayla hepsi çok güzel.
Baksana şu ne kadar enteresan değil mi? İlk önce yeşil oluyor. Sonra sarıya dönüyor.
Aynen. Oo, çok güzel.
Evet.
Üstü birazcık da kahverengi. Ya da turuncu.
Evet.
Evet, abla al bunu.
İkisinin karışımı.
Ben birazcık bunu karıştırayım.
Köpüklü oldu, öbürleri neden olmadı? Arkadaşlar biz bu deneyi çok sevdik. Evde mutlaka deneyin. Arkadaşlar şimdi biz karıştıracağız. Ondan sonra da lahana suyunu üstüne dökeceğiz.
Bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrimiz yok.
Oo, çok güzel.
Devam et, hızlıca dökelim.
Yeşil oldu.
Beyaz oldu.
Şimdi halı sularını dökün bakalım ne olacak. Bütün renkler kayboldu. Bütün renkler.
Aynen. Hadi dökelim.
Tekrar bütün renkler gitti kızlar.
Çamaşır suyu gibi.
Evet.
Biz hepsini denedik ama bütün renkler maalesef kayboldu.
O yüzden siz denemeyin boşuna. <laughs> Biz farklı bir renk bulabiliriz diye yaptık ama olmadı.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.